Benim hocamdan herkese merhaba gençler. Ben Serdar Hoca. Bu derste sizlerle doğal sayılarda çıkartma işlemini göreceğiz. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdi doğal sayılarda çıkartma işlemi aslında e, toplama işlemiyle aynı mantıkta yapacağız. Yani ne yapacağız? Sayılarımızı aynı basamaklar alt alta gelecek şekilde yazmamız gerekiyor. Burada dört basamaklı bir sayıdan üç basamaklı bir sayıyı çıkartıyoruz. Birler birlerin altına, onlar onların altına gelecek şekilde yazdık. Yani basamakları alt alta yazmazsak hatalı olur. Bunu yazdıktan sonra çıkartma işlemi yaparken dörtten dokuzu çıkart diyor bana ama dörtten dokuz çıkmaz. O yüzden ne yapıyoruz? Yan taraftan bir onluk alıyoruz diyoruz ya, bozduruyoruz. Buradakinden bir azalttığımda, yani burayı iki haline dönüştürdüğümde şuraya bir ek, eklediğimizde, yani aslında on eklediğimizde on dört oluyor. on dörtten dokuzu çıkarttığımızda beş olur. Burada iki kaldığı için de ikiden iki çıkarttık, sıfır kaldı. Sonra yan tarafa geçiyorum, beşten altı çıksın istiyor. Yine aynı muhabbet var, yani gideceğiz oradan bir onluk daha alacağız. on beş yapacağız orayı. Burayı da azaltıp dörde dönüştürmemiz gerekiyor. on beşten altıyı çıkarttığımız zaman dokuz, dördü de olduğu gibi aşağı indiriyorum. Çünkü ondan çıkacak herhangi bir sayımız yok. Alt alta çıkarma işlemi bu kadar basit. Yan yana çıkartma işlemi de soruluyor biliyorsunuz. Yan yana işlem, çıkartma işleminde ne yapmamız gerekiyor? Bir kere hata yapmamak için basamak sayılarını eşitleyelim. Burada dört basamaklı ve üç basamaklı sayılar olduğu için size tavsiyem şunu yapın. üç basamaklı sayının soluna bir tane sıfır ekleyin. Yani dörde dört gibi olsun, kafamız karışmasın. Bu sıfırın zaten bir anlamı yok. Ben bunu zaten sırf bunların ikisi aynı basamaklara sahip olsun diye yazdım. Bu sıfırı ama tekrar söyleyelim, sayının en soluna yazmak zorundasınız. Yani bir öneminin olmamasını istiyorsanız soluna yazacak. Sağına yazdığınız zaman sayıyı büyütürsünüz çünkü. Böyle bir hata yapmayalım. Şimdi çıkartma işlemini bakın ben burada almışım zaten. Pembe renkli olanları, yani üç ve dokuzu e, işleme sokacağım. on üçten dokuz çıkartmam gerekecek. Çünkü üçten dokuz çıkmıyor. O yüzden buradaki beşin azalmış olması lazım. Yani dört olması lazım ki eldeyi vermesi lazım yan tarafa. on üçten dokuz çıktığı zaman da dört kaldı. O yüzden diyoruz. Daha sonra bakın dört kaldı, dokuz çıkacak diyor. Yine aynı şey geçerli. Yan tarafa gidiyoruz. Buradan bozduruyoruz bunu. Burayı da on dört yapıyoruz. on dörtten dokuz çıktığı zaman beş kaldı dedik. Sonra burada üç kalmıştı. üçten iki çıkabiliyor. Sıkıntı yok. üçten iki çıkarttık. bir kaldı. Son basamağımız da birdi zaten. biri de olduğu gibi aşağı indirdik veya birden sıfırı çıkarttım bir kaldı da diyebilirsiniz. O zaman genel itibariyle alt alta olan işlemlerde basamaklar aynı şekilde gelecek. Aynı basamaklar alt alta gelecek. Yan yana olanlarda da basamakları eşitlerseniz daha rahat edersiniz. E, hata yapmamak için oraya sıfır eklerseniz görüntü olarak sizi şaşırtmaz. Birkaç tane örnek çözelim buradan. Mesela birinciye baktığımda yediden dördü çıkartabilirim. üç kalacak. sekizden altı çıkar, iki kalacak. beşten beş çıktı, sıfır kaldı. Burada da dört kaldı. Yani burada herhangi bir elde alma durumu söz konusu olmadı. Alt taraftakine bakalım. dokuzdan dokuzu çıkarttığımız zaman sıfır. Yine dokuzdan dokuz çıktığı zaman sıfır. altıdan iki çıktığı zaman dört. Burası da yine sıfır olacak. sıfır yazmama gerek yok. Başına sıfır dört yüz gibi bir ifade görmeyelim. dört yüz bunun sonucudur diyebiliriz. Bir de eldeli, yani yandan bir e, komşuya gitme durumundan örnek verelim. üçten sekiz çıkmayacağı için yandan aldık. Burayı azalttım. Şöyle üzerine çizgi çekip bir yazarsanız sonradan o sayıyı iki olarak görüp de yanlış yapma e, olayı ortadan kalkmış olur. on üçten sekiz çıktığı zaman beş kaldı. Burada bir kalmıştı. birden üç çıkmayacağı için yine yan tarafa gittik. dokuzu azalttım ben, burayı sekiz yaptım. on üçten üç çıktığı zaman on üç, on birden üç çıktığı zaman sekiz kaldı. Daha sonra burada sekiz kalmıştı. Yine aynı şey geçerli. Bakın sekizden dokuz çıkmaz. on sekizden dokuz çıktığı zaman da dokuz kaldı. Başlangıçtaki de ben bunun eldesi, elde olarak aldığım için hiçbir şey kalmamıştı. Yani cevabımız dokuz yüz seksen beş olarak karşımıza geldi. Sayılarımız artsa da, yani burada üç basamaklılar var, iki basamaklılar var ama tutup buradaki gibi beş basamaklı da yapsak değişen bir şey olmaz. Bunlardan da örnek verelim. Mesela yediden dokuz çıktığı zaman on yediden dokuz çıkması diyeceğiz. Yine şunu bir azaltmam gerekiyor. Buraya yediyi yazdım. on yediden dokuzu çıkarttığınızda sekiz kalır. Burada yedi kalmıştı. yediden sekiz yine çıkmıyor. Yan tarafı yine biraz azaltıyorum. dört diyorum. on yediden sekiz çıktığı zaman dokuz kaldı. Bakın burada dört kalmıştı. dörtten altı yine çıkmadı. Tekrar gittik komşuya. Buraya beş yaptık. Burayı on dört yaptık. on dörtten altı çıktığı zaman sekiz kaldı. Burada beş kalmıştı. beşten üçü çıkartabiliyorum artık. iki kalır. üçten de biri çıkartabiliyorum. iki kalır dedik. Yani çıkarma işlemlerinde tek dikkat etmeniz gereken şey büyük sayıyı çıkartırken, küçük sayıdan büyük sayı çıkarken yandan bir tane onlu veriyorsunuz ki rahat rahat çıkartma işlemi yapın. Ee, o zaman çıkarma işleminde biraz da e, yan yana işlem yapalım. Yan yana işlemlerde dediğim gibi basamakların aynı olmasına dikkat edin. Burada dört basamaklı var. Diğer tarafta da dört basamaklı var. O zaman sıkıntı yok. Normal çıkartma işlemini yapayım. Bakın yediden altıyı çıkartmam gerekiyor. Bunlar çıkarılabilir. yediden altı çıktığı zaman bir. sekizden üçü çıkartmam gerekiyor. sekizden üç de çıkabilir. beş. dörtten dokuz çıkmayacaktır. Dolayısıyla burası on dört olacak. Buraya da dört yazmam gerekiyor. on dörtten dokuz çıktığı zaman yine beş. Burada kalacaktır dört. dörtten bir çıktığı zaman da cevabım üç olacak. Yani üç bin beş yüz elli bir sonucunu elde ettik. Alt taraftakine baktığımda buradaki dört basamaklı, buradaki üç basamaklı. Dolayısıyla şuraya bir tane sıfırımızı ekleyelim ki karşılıklı olarak basamak sayıları eşitmiş gibi görünsün. Hata yapmama engellesin. altıdan beş çıkartabiliyorum. O yüzden çıkarttım, bir yazdım. O üçten dört çıkmadığı için buraya on üç diyorum. Şunu biraz azaltmıştık. on üçten dört çıkarttığımız zaman dokuz kaldı. sekiz yedi haline dönüşmüştü. yediden üçü çıkartabiliyorum. dört kaldı. Ve son olarak en baştaki sayımız da beşti zaten. beş bin dört yüz doksan bir sonucunu elde ettik. Yani yan yana çıkarma işlemlerinde temel olarak bu şekilde basamak sayıları aynı olmayanları yanına bir tane sıfır ekleyerek daha rahat hareket edebilirsiniz. Peki bu şekilde verilen sorularda, yani eksik bırakılan yerlerde ne yapacağız? İki türlü çözebilirsiniz aslında bunu. Bu çıkarma işleminde neye dikkat etmemiz gerekiyor? Gelin beraber bakalım. Şimdi beşten dokuz çıkmayacağı için ben yan tarafa gidip bir elde almam gerekiyor ya. Bu çok önemli çünkü bunu anladığınız zaman diğer hepsi aynı mantıkla yapılacak. Buradan ben bir elde aldığım için şurayı çizdiğimde bakın buraya bir yazayım. Artı birim var burada diyeyim yani, tamam mı? on beşten dokuz çıktığı zaman altı kaldı. Kimden elde almıştım? Yandan almıştım. Şimdi tersten düşünün. üç ile sekiz topladığımda yukarıyı vermesi lazım. Yukarıdan çıkartıyorum ya ben. üç ile sekiz topladığımda ne yapıyor? on bir yapıyor. Ama ben bir de elde almıştım. Dolayısıyla oraya ne yazmam gerekiyor? on iki. on iki yazamam, iki basamaklı sayı. O zaman on ikinin ikisini yazmam gerekiyor arkadaşlar. Buraya iki yazacaksınız. Yani normalde ikiden sekiz çıktığı zaman dört kalır ama ben bir elde almışım yan taraftan. Öyle düşünebilirsiniz, tamam mı? Peki on iki olması için ben kimden almış olmam lazım? Yine yan taraftan almış olmam lazım. Yani dörtten de bir elde almışım ki bu on iki olmuş, tamam mı? Veya on bir olmuş daha sonra bozdurduğum için. Burası üç olacak. O zaman üçten ne çıkarsa sıfır kalırın cevabı da üçten üç çıkarsa sıfır kalır dedik. Zaten buraya geldiğim zaman da altıdan bir çıktığı zaman beş kaldı. Herhangi bir elde alma durumu söz konusu değil diyebiliriz. Yani eksik olanı bulurken aslında özellikle elde aldık mı almadık mı ona dikkat etmem gerekiyor. E, bozdurup bozdurmama durumlarına bakmam gerekiyor. Bir tane daha örnek yapalım. dokuzdan ne çıkarsa dört kalır. beş kalır. dokuzdan ne çıkması lazım o zaman? dört çıkması lazım. Çünkü dokuz zaten olabilecek en büyük rakam. dokuzdan dördü çıkarttım. beş kaldı. sekizden beş çıktığı zaman üç kalır demiş zaten. Üçgenden üç çıktığı zaman bir kaldı demiş. Şimdi üçgenden üç çıktığı zaman bir kaldıysa daha büyüğü dört olması gerekir bunun. Aslında şunu yapıyoruz. üç ile biri topladığımda yukarıyı vermesi lazım bana. Burası dört olması gerekiyor. Diğerlerinde de ben bunu yapabilirdim. Mesela üç ile sekizi topladığımda on bir yapıyor. on bir yapıyor ama on bir olmaz. Neden olmaz? onu geçtiği için olmaz. Bir de ben yandan elde aldığım için ona bir daha ekliyordum. on iki diyordum. on ikinin de ikisini yazıyordum yani işin e, açıklaması bu. Bunu da aynı şekilde üç ile biri toplayıp dört diye yukarıya yazabilirim. Son olarak da beşi aşağı indirmişim aslında. Bakın beşin altında herhangi bir e, şey yok, sayı yok. Demek ki beşten herhangi bir şey çıkmamış. Elde aldım mı? Almadım. O zaman benim bu sayım beş olması gerekir diyeceğiz. Biraz daha büyük sayılarla örneklendirelim bunu. Mesela şuradakine bir bakalım.
dörtten neyi çıkartırsam altı kalır. Şimdi dört sonuç altı. Yani daha büyük bir sayı var. Demek ki bir elde alma durumu söz konusu. Yan taraftan bir tane elde almışım ben. Bunu dörde düşürmüşüm. Burası on dört olmuş. on dörtten ne çıkarsa altı kalır. sekiz çıkarsa altı kalır. Buraya sekizi yazdık. Şimdi dört kalmıştı. dörtten beş çıktığı zaman dokuz kaldı. Doğru ama ben ne yapmam lazım yine? Elde almam lazım. Kimden? altıdan. altıdan aldığım zaman burada beş kaldı. Yine aynı şey geçerli. beşten altı çıkmaz. beşten altı çıkmayacağı için on beşten altı çıktı. Kare yerine dokuz gelmesi gerekiyor. Çok önemli bir durum var. Aynı şey buradakiyle aynı şey var. Ben on beşten dokuz altı çıkması gerekiyor dedim ama on beş olması için de yandan almam lazım. Yani şundan bir almışım ben. Artı birim var. Şöyle düşünebiliriz o zaman. Neyden sekiz çıkarsa? dokuzu dokuz topladığımız zaman ne olur? on sekiz yapar değil mi? on sekizin sekizi yazacaktım ama bir tane elde aldığım için oraya dokuz yazmam gerekiyor. Buraya dokuz yazacağım. Yani dokuzdan dokuz çıkar e, diyemedim. Niye bir tane elde aldım, bozdurdum. on sekizden dokuz çıktı. dokuz kaldı. Eldeyi yine yan taraftan almam gerektiği için sekizi de bozdurmuşum demektir. Demek ki burada yedi kalmış. yediden de beş çıktığı zaman iki sonucunu elde ederiz. O zaman temel olarak çıkarma işleminde basamakları alt alta yaz. Eksik olan e, yan yana işlemlerde, daha doğrusu yan yana işlemlerde eksik olan basamakların yerine, eksikten kastım ne? Biri dört basamaklıdır, biri üç basamaklıdır. Normalde en sağdan başlarsın çıkartma işleminde, sağdan sola doğru devam edersin. Ama yan yana olduğu zaman bazen böyle gözlerimiz farklı görebilir, yanlış görebilir. O yüzden en sola sıfır ekle, dörde dört olsun mesela bizim yaptığımız gibi. Çünkü o sıfırın bir önemi yok aslında. Sadece ben karıştırmamak için onu koyuyorum. Daha sonra en sağdan başlayıp çıkartma işlemlerini bildiğimiz kurallara göre uygularız. Eksik olan veril e, sorulduğunda bize iki türlü yapabiliriz. Normal işte beşten dokuz çıkmadı, yana gittim çıkarttım vesaireyle de yapabiliriz veya toplayarak diğerini bulmaya da çalışabiliriz. Tamam mı? Normalde toplama işleminde eksik olanı bulmak için ne yapıyorsak bunda da aynı şeyi uygulayabiliriz dedik. Bir sonraki videoda bunlarla alakalı problemlere geçeceğiz. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.